Evet değerli izleyenler, bugün Yatağan Çarşamba Pazarı'ndayız. Şu anda burada yoğun bir kalabalık söz konusu. Her hafta olduğu gibi bugün buradaki fiyatlar hakkındaki bilgiler siz değerli izleyenlere aktarmaya çalışacağız. Vatandaşlar ve esnafa mikrofon uzatacağız. Fiyatlar hakkındaki düşüncelerini soracağız. Evet, abimiz de pazar alışverişi için Yatağan Çarşamba Pazarı'na gelmiş. Evet, dolaştınız mı pazarı, nasıl buluyorsunuz?
Pazarı iyi buluyorum. Sağ olsun baştakiler. Pazara çıkmadıkları için neyin olduğunu bilmiyorlar ama vatandaş çıksın da görsün. Herkes dolanıyor ama boş. Bakın çantalar boş. Bir emekli 10 lirayla ne yapacak? Bir kilo domates 60 lira. Alsın bakayım nasıl alacak. Baştakine gelsin görsünler de halkın halini. O arabalar sürmek önemli değil. Arabanın hakkını vermek önemli. Kimin parasını aldı? Benim paramı. Onun için gelsin görsünler. İnsanlara bakın, 70 yaşında. Adam çalışıyor. Yazık günah.
Peki pazarda yoğun bir kalabalık var.
Boş kalabalık.
Fiyatlar bakmaya mı geliyor?
Tabii fiyatı alamıyor ki. 60 lira biberin, 70 lira biberin kilosu nasıl alsın? Her kilosu 10 lira, 10 lira emekli parası alıyor. Nasıl alsın? Boş kuru kalabalık. Bakın herkesin çantası boş. Yazık günah, halka yazık.
Teşekkür.
Doğru dediği doğru. 8 bin lira 10 bin liradan aşağı sigorta yok. Bir taksinin.
16 bin lira.
5 tane zengine daha zengin ettirir. Bu.
Patron var. Patron sigorta şirketlerinin patronu 5 tane. Araç muayenesini onu söylüyorum zaten. Bu kadar zam mı olur? 2016'dan beriye katlanarak geliyor bu. Katla %100, %100, %100. 2016'dan beriye. Araç sigortaları. 5 tane zengine peş peş çekiliyor ülke. Devletin bunu bir durdurması lazım. Çağıracak 5 tane. Ben vatandaşı vermedim ki diyecek devlet. Ben sana nasıl %100 zam vereyim? Onaylamayacak. Devlet onaylamayacak.
Devlet onaylamaz, ortak çalışıyorlar. Ortak çalışıyorlar tabii. Devlet onaylayacak. Biz acız çocuğum, aç. Ben emekliyim. 10 bin lira maaş alıyorum ben. Ben ne yaparım 10 bin lirayla? Var mı benim bir şeyiniz? Bir çare gösterin bize. Ha, ne yapacağız biz? Acız yani, aç, aç. Acız. Fiyat yüksek olmam mı? Mazot kaç para? Benzin kaç para? Gübre kaç para? Hiç. Evet. Günah değil mi bize? Ayıp değil mi? Yazık değil mi? Alem sarayda saltanat sürsün. Biz burada acımızdan şeyden.
Çok güzel. Millet sarayda saltanat sürsün. Biz burada işte emekliler 10 bin liraya ne yapacağız diye uğraşalım. 50 lira domates, 15 lira o, 20, 30 lira o. Hangini alacağız 10 bin lirayla?
Hangini alacaksın ya?
Araç
Elektrik parası mı verecek, su parası mı verecek?
muayenesi 2000'i geçti. Ondan sonra sigortalar öyle. Bir aidat veriyoruz 2000 lira. Evin aidatı 2000 lira.
Emekli misiniz?
Emekli 10 bin lira. Sigortadan emekliyim. Yani ne yapabiliriz?
Teşekkürler.
2-3 milyon gidiyor. Ne işte şu 160 bin lira şu.
Nereye gidecek, nereye varacak bakalım.
Geçen haftaya göre nasıl peki fiyatlar?
Durdukça gidiyor. Günde değişiyor zaten.
Muzlarda 10 lira zam var. Yani hiç fiyatların yeri durduğu yok. Mesela geçen hafta aldık muzu 40 liraya, bu hafta muzu 50 liraya aldık. Fiyatlarda hem yükseliş var hem düşüş var.
Sebebi ne peki fiyatların artışı?
Sebebi ne mesela şu anda çilek bollaştı. İş piyasada çekildi. Geçen hafta bayram haftası hızlıydı. Bu hafta geçen haftadan alanlar çoğu da elinde çilek kaldı. O yüzden çilek biraz bollaştığı için fiyatı düşme yaptı. Muzun da budama zamanı. Budama zamanı olduğu için 10 lira birden fiyatı yükselttiler.
Bir şey alamadık bile bak. Ya, pahalı haliyle ama olacak bu kadar.
Pahalı mı? Ne kadar gidiyor mesela haftalık alışveriş?
Çocuğum her şeyimiz bizim ha. Kendimizin olduğu için ben bir domates salatalık almaya geldim. Peynir alırım bu kadar.
Dolaştınız mı peki?
Dolaşmadım daha anca gelip gelirim.
Teşekkürler.